Click on Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'un en eski hesaplarına doğru inişimizi yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, Roblox iki bin altı yılında çıktı ve arkadaşlar size bir gizem göstermek istiyorum. Bu hesaptan sonra hiçbir hesap geçerli olmuyor ve arkadaşlar bu hesabı görüyorsunuz, e, altı K K K ve bu hesaptan, yani bu hesap arkadaşlar Roblox'un Aa, atılmıyor arkadaşlar. Ne diyor? Bir şey diyor. Ne diyor arkadaşlar? Zaten var. Bu hatayı veriyor zaten. Ama arkadaşlar şu hesapta bir gizemlilik var. Bir de şu badge'de bir gizemlilik var. Bu badge'i göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar bu hesaba girdiğinizde Roblox dört yüz dört hatasını veriyor. Ne diyor abi burada bize? Bu sayfa bulunamıyor ve artık mevcut değil. Yani Roblox bunu banlamış gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar ben yine araştırmalarımın sonucunda, yani bu arkadaşlar Roblox'un ilk şeyi sanırım. Bundan önce gözükmüyor. Ve e, profil yüz doksan dokuzu gösteriyor yani. Roblox'taki yüz doksan dokuzuncu hesap birinci hesap derseniz Roblox'ta birinci bir profil gözükmüyor. Yani arkadaşlar bunu gidin yüz doksan sekiz yapın. Yok, olmuyor. Ve arkadaşlar bu hesabın gizemini artık ben anlayamadım. on dokuzuncu hesabına gidelim. Yok. Yani arkadaşlar Jake otuz dört hesabından başka yok. Peki e, illa Jake otuz dörtten sonrasına gitmek zorunda değiliz biz. Ondan önceki yani. Yani arkadaşlar Roblox ne zaman çıktı? Şunu şuraya bir yazalım. Ben daha az önce yaptım. E B A'ya girdim arkadaşlar. Allah. Bir dakika. Arkadaşlar bir sıkıntım oldu da. Buradan Roblox ne zaman çıktı? bir Eylül iki bin altı yılında Roblox ilk piyasaya sürülen tarihi gösteriliyor. Aslında iki bin dört yılından da kalma. Orasını boş verin. Arkadaşlar yani iki bin altıda ilk sürüm, yani beta'dan önceki sürüm bu. Yani arkadaşlar bu yılda çıkmış. Ve bu hesapta o yılda çıkmış. iki bin altının birinci ayında. Mesela aynı güne çıkmış. Mesela Roblox'a bakın. Bu arkadaşlar yani benim hesabım, yani bunu nasıl anlıyorsunuz diyorsanız, yani Roblox ilk açıldığında yüz doksan dokuzuncu giriş yapan kişi Jake otuz dört diye bir adam. Hala aktif değil ve ben kendi profilime gittim ve mesela üç yüz elli dördüncü hesap ne? Yok. üç yüz elli dördüncü hesap banlı hesap. Bayağı bir şurayı silin. Şöyle bir şey bakalım. Mesela arkadaşlar ben yine buna arkadaş ekleyeceğim. Ama şu badge var ya, şu badge. Bu, bu, bu badge bende de var. Yani badge'i ta eskiden biliyordum. Bu adam da bayağı eskiymiş. iki bin yediden. Arkadaşlar yani bu badge ben herkeste gördüm ve bu adam yani bütün eski Roblox şeylerinde hep bu, hep bu, bu hesaplardan bu var. Prix'inde Hammer. Hatta girelim. Bu gire dursun. Biz de araştırmamıza devam edelim. Yani Roblox'un bu hesap buymuş ve şu an bu hesaba geldim. Dueon. Dueon diye bir adam var. iki bin altı yılında artık. Yani adam şu an şey değil ve bir tane item var. Aa, Builderman'ın şey item. Ben eski hesapların hepsine bir arkadaşlık atıyorum. Hammer, Plays'ne Hammer neyse. Arkadaşlar yani oyun bomboş oyun. Hiçbir şeyiniz yok. Ben bu oyunu biliyorum. Hammer. Zaten bir kişi girmiş. Zaten hay hay. Ha, tamam. Ay. Ve elimizde böyle bomboş şeyler var. Baya eski bir şey. Alıyorsunuz arkadaşlar yani. Aldım. E. Ne oldu yani? Y tuşuna basıyorum mesela. Y'ye bastım, ne oldu? Kendini yukarı falan atıyor. Ben bayağı bir inceledim. Hiçbir gizemi yok oyunun. Böyle bomboş, salak salak bir oyun. Zaten anlaşıldığı üzere. Alıyorum bunu. Yani Roblox Studio'nun aynısını yapmış yani. Roblox Studio'da da böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Bilenler varsa tabii ki de. Bu hesap mesela kaç yılından kalmaymış. Adam sanırım bot arkadaşlar ama ben şu adam bakıyorum. Adamın yani bayağı bir eski hesap var. Şu adam kopyalayamıyorum. Aha. Şu, bayağı çünkü eski hesap falan var. Bunlar ne abi? Bu adamlar bot ya sanırım. Boş verin arkadaşlar. Bomboş bir oyun o. Sonra arkadaşlar mesela şunu sildik. üç yüz elli yedinci hesap ve dört yüz dört. Acaba niye dört yüz dördü veriyor ki? Onu anlamış değilim. Ee, on yedi yani üç yüz on yedinci hesap yine değil. Yani bu hesap yüz doksan dokuz.
Şu an abi üç yüz kırk yedi atıyorum. üç yüz kırk yedi. üç yüz kırk yedinci hesaba bakıyorum. Hello. Bu adam da ve arkadaşlar aynı batch bunda da var. Aynı batch bunda da var ve şu hesapta da vardır yüzde yüz. Ve bu hesap bağımlı. Arkadaşlar yani bu hesap bu, yani gördüğünüz şu hesap var yani batch. Bunun ne e, şey olduğunu biliyorsunuzdur. Aslında bilmiyorsunuzdur. Ben gösterdim size. Bu, bu da bayağıdır şey ama aktif sanırım. YouTube kanalı falan varmış. Girelim. Ne çıkacak önümüze acaba? Adam evet. Adam hala aktif. Bakın zaten adam ilk videosunu dokuz ay önce falan atmış. Yani adam bayağı bir şey Roblox oynuyor. Yani Best Play Simulator falan oynuyormuş. Egg Hunt iki bin yirmi bir şey. Yani Roblox Studio'dan şey yapıyor. Ben bu zaten adım biliyorum. Bayağı da ünlü bir adam. Kapatalım. Bununla bizim işimiz yok ama Heroin ve Heroin de bayağı şey ve niye o zamanlar e, bu kadar şey oldu ve yani ben şu hatayı hiç garipsemedim. Ha, diyor ki yani ne diyor yani burada? Ya az önce unuttum. Zaten var diyor. Neyi var ki yani? Adam illa follow olan falan mı gerekiyor? Öyle mi atıyoruz? Yok. Adam mesaj falan da atamıyoruz yani. Böyle bir şeymiş. Ne abi bu ya? Veteriyan falan. Ve şu an arkadaşlar yani bu adamı followluyormuş ve bu, bu adam da şu adam olması gerek. Değil mi? altı K K V. Bu mu? altı K K B bu. altı K K B ve K K V var. Bununla bir alakası var çünkü. Aha. Arkadaşı bu ve bir harf sanır eksik ve bu iki hesabında yani bu altı K K B yani bu gizem bakın altı K K B ve altı K K V var. Bunu anlamadım. En eski hesaplarından birisi bu. Buradan da iki yüz kırk yedinci hesaba bakalım. Yani iki yüz kırk yedinci hesap tekrar bakıyorum ve Barsi adlı bir adam. Saçma sapan bir şeyi var. Ve yine onda bu var. Yani bütün eski hesaplarında var da.
Yani böyle. yüz kırk yediye bakalım. yüz kırk yedide yüzde yüz banlı bir hesap çıkacak. Yani evet, yine banlanmış çünkü ya Roblox bu hesapları giremiyor ya da bu hesaplar banlı. yüzde yüz banlı ama yine denemekte falan var. Fayda var. Yine bu hesabı görüyoruz ve arkadaşlar bunlar ş-, e, şeyden alınıyordu. Titanium şey vardı ya hani siz bilirsiniz. Ee, ne deniyor işte ya. Hani Dominus Titanium muydu? Öyle bir şeydi hani. Geçen videosunu çektim mi? Yok ya, çekmedim de. Sanırım. Çekmiş de olabilirim, hatırlamıyorum. Hani Dominus, ha, Perfectius. Hani onlar zamanında bir tane, e, bir şey varmış. Onların bir para birimi varmış. Bu arada. Yani zamanında onların bir şeyi varmış. Onlarla alınıyormuş ama şu anda benim süre. Evet arkadaşlar, geri geldim. Zamanında bunların, yani Dominus Perfectius'un, sanırım yanlış söyledim. Perfectius olmaması gerek. Titanium muydu? Sanırım öyle bir şeydi. Bunlar T, T ile alınıyordu arkadaşlar. T idi sanırım. Ee, bunlar ise bu eşyalar, e, yani çok eski hesaplarda var. Yani bayağı eski hesaplardan. Adama bak. Kaç kere almış. Yani bayağı eski hesaplarda görebilirsiniz ve ilk kalanda bu kadar bu kadar Robux ödemiş. Ne saçma bir şeyse. Bakalım arkadaşlar. Bu hesapta da bakalım. Bayağı bir gizemli bir hesaba benziyor ama yani çok sonra çıkmış. Bu ne? Ve şu an aha gözükmüyor. Anlamadım. Burayı sansürlemiş nedense. Çok saçma sapan şeyler yapmış. Bu profil de sil. Bu oyun dursun. Şu adam zaten bayağı bir şey. Böyle. Şimdi bu bayağı bir gizemli bir hesap. otuz ya, buna da bir yapalım yine. Banla hesap çıkmazsın inşallah. Aa! Bu adam da bayağı bir iki bin altıdan beri oynuyor yani. Hiç üşenmemiş, hala iki bin altıdan beri oynuyor ve şu, şu an hala aktif olması gerek. Çünkü yani bu itemler yeni itemler yani. Ve güzel oyunları da varmış.
Şimdi iki yüz yedinci hesap. Girilmiyor. dört yüz dört hatası veriyor. Nasıl saçma bir şeyse. Bu kaçıncı hesaptı? Lütfen bakabilir miyim? Bu hesap yüz doksan dokuzdu. Evet, yüz doksan dokuza geçmemiz gerek. Ben yani bayağı araştırıyorum arkadaşlar. Mesela sekiz yapalım bunu. Ve bu adam da aktif bir adam. iki bin altıdan beri oynuyor yani. Ve güzel de itemleri var. iki yüz on sekizinci hesap bu. iki yüz on sekizinci hesap. Bunu sıfır yapalım. Bunu da sıfır yapalım bence. iki yüzüncü hesapla banlanacağız. Yok, banla, banlaşmadık. Konuşamadım, banlanmadık. Ve yine. Ve arkadaşlar şu, şunlar da ne acaba? Bakalım bu da mı aynı oyunun hamur şeyin? Yok. Çünkü bütün herkeste de bu var. Acaba bu oyun ne oyunu? Ve izleyelim. Telif yiyeceğim için. Ve oyun şu an e, değilmiş. Satıştan, satıştan kaldırılmış ve saçma sapan şeyleri var. Bu ne abi? Bu da abi hamur oyunundan daha garip bir şey. Bu hesapla böyle iki yüzüncü hesap. Acaba bu yüzüncü hesaba arkadaşlar giremiyorum. yüz dokuzuncu hesap. Birinci hesap desem ona da girilmez. yüz dokuzuncu hesap derim, error verir. Arkadaşlar yani eğer birinci hesabı falan deneme istiyorsanız deneyeyim. Bakın birinci hesap deyince yine banlı bir hesap çıkıyor. Aa! Ben aslında biliyordum da yani hiç böyle çıkacağını tahmin etmiyordum. Yani birinci hesap Roblox mu? Aa evet. Bu mu daha önce çıkmış, bu mu? Ayın biri sanırım bu falan daha önce çıkmış. Yani Roblox'un kendi profili arkadaşlar bu. Yani ta en yeni itemler adama geliyor zaten direkt. Gördüğünüz gibi Nif, yani en yeni itemler geliyor adama. Arkadaşlar birinci hesap buymuş, yani Roblox bildiğimiz. İki dersen. Aa! Arkadaşlar daha eski hesap bu. Üç dersen.
Aa evet arkadaşlar, ben bu ne? Bayağı bir gizem. Abi ben bu adamı biliyorum. Arkadaşlar sakın da bu adamı istek atmayınız. Bu adam kim derseniz sanırım bu adam da bu adam. Bir dakika bakıyorum. Evet o adam. Evet arkadaşlar sakın ha bu adam ve John D ile John Jane Doe'yi atmayınız. Arkadaşlar ee, gördüğüme göre bakın hepsi de aynı. Duyduğuma göre bunlar Roblox'un ilk hackerları arkadaşlar. Bunlar Roblox'un ilk hackerları. Yani Roblox'un ilk hackerları olduğu için yani bu adamlara arkadaşlık atanlar direkt bu adamların hesabını çalıyor, size söyleyeyim. Altıncı hesabı neymiş yani Roblox'a? Kua. Ve arkadaşlar şu anki günümüzde Kua diye bir isim koyulamaz. Ve yani bu falan hala var. Kua diye isim koyulamaz yani. Koyulamaz çünkü. Atılabiliyor çünkü sekiz harfli bir şey olması gerek. Yanlış biliyorsam düzeltin. Yani birinci, ikinci, sekizinci falan. Onuncu hesap. Yani Roblox'a daha on, on kişi katılmış ve onuncu hesap olmuyor. Bir dakika tekrar şöyle yapacağım. Acaba sıkıntı bende miymiş? Yok. bir ve ikinci hesapları girilebiliyor. sekizinci hesap bakalım. sekizinci hesap. yedinci hesap bakalım. yedi. yetmiş altı mı? What is the going go? Sil şunu sil. yedi. yedinci hesabıma bakıyorum ve şu an yok. yüz doksan dokuz da bayağı bir gizemli bir hesap. Yani şu iki tane hacker'ı gösterdim, sakın onlara arkadaşlar istek atmayın. Yani atarsanız da belki eklemiyor olabilirler. Çünkü Roblox tarafından ban yediler onlar. Biliyorum. Kua kim abi ya? Kua diye isim olur mu? on birinci hesap mesela girebilir miyim? on birinci hesap. Yok. Yani şu hesap ben bayağı sevdim. Ve yani şu adı kopyalayalım arkadaşlar. Yani şu adı kopyalayalım. Yani bir de buraya deneyelim. Player. Aynen. Ve arkadaşlar artık hesap çıkmıyor. Yok.
Yok. Ve yok. Şu da Türk sanırım abi. Yani bu da yeni çıkmış, yani iki bin yirmide falan çıkmış. Neji falan. Yani arkadaşlar hesaplar böyleydi. Hamur falan. Bu oyun da gizemini çözdüm. Ve bu ne abi? Bakugan'dan falan atmışsın. Boş ver. Yani arkadaşlar böyleydi yani Roblox'un en gizemli ve en eski hesaplarına doğru inişimizi yaptık. Bu arada kırmızı oda yazdığına bakmayın, biz orada arkadaşlar birlikte şey yaptık. Boş verin. Yani arkadaşlar öyle öyleydi. Yani Roblox'un en eski hesaplarından, yani birinci hesap Roblox aslında bu bildirmenin hesabı. Abi aklıma bir şey geldi. Video bitirmeden önce sıfırıncı hesaba bakmak istiyorum. Sıfırıncı hesap. Yine banlandık, banlandık. Evet. Evet arkadaşlar yine banlandık, şaşırmadım. Yani arkadaşlar böyleydi yani Roblox'un en gizemli ve en eski hesaplarından birilerine girdik. Gördüğünüz gibi kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizlerden like'ları bekliyorum. Bye bye.